Mekke'ye giriş günü Ramazan ayının yirminci günüydü. Günlerden Cuma'ydı. Halid bin Velid radıyallahu anh birliğiyle Mekke'nin alt kısmından giriş yapmıştı. Sayısız çirkefliğe imza atan Safvan İbni Ümeyye ile Ebu Cehil'in oğlu İkrime ve Süheyl İbni Amr toplayabildikleri insanlarla bir ordu oluşturmuşlar ve Handeme Dağı'na doğru uzanan dağ arasını savaş yeri olarak seçmişlerdi. Böylece Müslümanlar onlara ancak cepheden saldırabilecekler, onlar da Müslümanlara karşı amansız bir mücadele sergileyeceklerdi. Tavırları her şeyi göze alan insanların tavrıydı. Mescid-i Haram'a doğru ilerleyen Halid'in birliğini ok yağmuruna tuttular ve iki Müslümanı şehit ettiler. Ancak saldırdıkları birlik Halid'in birliğiydi ve Halid radıyallahu anh nasıl karşı konulacağını en iyi bilenlerdendi. Hücuma geçip onları sürmeye başlayınca her bir ferdi can derdine düştü. Aralarında verdikleri sözler unutuldu, kaçıp kurtulmanın yolları aranır oldu. Panik halinde dağıldılar. Çatışmada on iki kadar Kureyşli öldü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'ye geldi. Elinde yayı vardı. O şekilde tavafa başladı. Tavaf ederken hak geldi, batıl zail oldu. Zaten batıl yok olmaya mahkumdur. Artık batıl ne bir şey ortaya çıkarabilir ne de geri getirebilir diyor. Elindeki yayla dokunduğu putlar birer birer yüzüstü yıkılıyordu. Tavafını bitirince Osman bin Talha'yı yanına çağırdı. O, Kabe'nin anahtarını taşıyan kişiydi. Hicretten önce ondan anahtar istemiş, vermemişti. Sadece vermemekle kalmamış, ağır ifadeler kullanmıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun küstahlığına karşılık vermemiş, Osman, gün gelecek o anahtarı benim elimde göreceksin. O zaman anahtarı ben dilediğime teslim edeceğim demişti. Onun bu sözlerini Osman, o zaman Kureyş helak oldu, zillete düştü demektir diye cevap vermişti. Efendimiz aksine o gün izzet bulacak, ihya olacak buyurmuştu. Osman anahtarı verirken o günleri ve Resulullah'ın sözlerini hatırladı. İçi dolu dolu olmuştu. Yıllarca iftiharla taşıdığı anahtar elinden gitmişti. Bir daha gelir miydi bilmiyordu. Esasen bütün Kureyşliler bu andan sonra ne olacağını, akıbetleriyle ne karar verileceğini bilmiyordu.
Mescid-i Haram'ı doldurmuşlar, ümit dolu tedirgin gözlerle Resulullah'ı takip ediyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'nin kapısını açtı. Kabe ve çevresinde üç yüz altmış adet put vardı. Kabe'nin içinde de İbrahim ve İsmail aleyhisselama ait resimler yer alıyordu. Putlar yok edilip enkaza dönüştüğü gibi Resulullah'ın emriyle resimler de yok edildi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem resimlerin de temizlenmesinden sonra içeri girdi. İçeride tahtadan yapılmış bir güvercin heykeli vardı. Onu kırarak dışarı fırlattı. Bir süre içeride kaldı. Dışarıdaki meraklı bekleyiş devam ediyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'nin kapısından göründüğünde bütün gözler ona kilitlenmişti. Eşikte durdu. O da kendisine bakan, ne söyleyeceğini ve nasıl davranacağını bekleyen kalabalığı seyrediyordu. Yıllar yılı kendisini inkar eden, İslam'a gönül bağlayan insanlara sayısız ve sınırsız işkence yapan, İslam'ı ve imanı boğmak isteyen, onu ve müminleri öz yurdundan kovan, kendilerine hayat hakkı tanımayan kalabalığa bakıyordu. Söze tevhidin şiarını haykırarak başladı ve devam etti. Allah'tan başka ilah yoktur. Yalnız O vardır. Asla O'na ortak yoktur. O, vaadini yerine getirdi. Kuluna yardım etti. Bütün şirk gruplarına tek başına hezimeti tattırdı. İyi bilin ki cahiliyeden miras kalmış bütün adetler, mal ve kan davaları şu iki ayağımın altındadır. Ancak Kabe hizmetleriyle gelen insanlara su sunma hizmeti bunun dışındadır. Onlar devam edecektir. Ey Kureyşliler! Allah sizden cahiliyet gurur ve kibirini, atalarla, soylarla büyüklenmeyi giderdi. Bütün insanlar Adem'dendir, Adem de topraktandır. Bu sözleri söyledikten sonra şu ayeti okudu. Ey insanlar! Biz sizi bir erkekle bir dişiden yarattık. Birbirinizle kolaylıkla tanışasınız, soyunuz belli olsun diye kavimlere ve kabilelere ayırdık. Allah katında en değerli olanınız şüphesiz en takvalı olanınızdır. Allah her şeyi her yönüyle bilen ve her şeyden haberdar olandır. Hucurat kırk dokuz on üç. Kısa bir süre sustu. Sonra asıl bekleneni vurgulayan soruyu sordu. Ey Kureyşliler! Size ne yapacağımı zannediyorsunuz? Yüzlerce ses birden yükseldi. Hayır ümit ediyoruz. Sen kerim bir kardeşsin. Kerim kardeşin oğlusun. Kerem sahibi oluşundan şüphe duyulmayacak insan, keremine yakışan ve bütün dünyaya örnek olması gereken cevabını veriyordu. Size Yusuf gibi onun kardeşlerine söylediği sözü söylüyorum.
Bugün size kınama yok. Allah sizi affetsin. O, merhametlilerin en merhametlisidir. Gidiniz, hepiniz hürsünüz. Gözler dolmuştu. Hıçkırıklar boğaza gelmişti. Damlayan damlalar sevinç için, gösterilen büyüklük için damlıyordu. Yılların işkencesinin, çilesinin karşılığı buydu. İnsanlık da hidayet ehli olmanın verdiği yücelik de buydu. Allah Resulü, şu bir hakikat ki Allah size emanetleri ehline vermenizi, insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emreder. Allah size hakikaten ne kadar güzel öğüt veriyor, şüphesiz Allah her şeyi işiten ve görendir ayetini okudu. Ayeti duyan Ömer radıyallahu anh, anam babam ona feda olsun. Bu ayeti daha önce okuduğunu hiç duymamıştım der. Hazreti Ömer'in bu sözlerinden anlaşılan ayetin yeni nazil olduğuydu. Kapıdan indi, Osman İbni Talha'yı yanına çağırdı. Osman'ın kalbi hala yıllarca taşıdığı ve kendinden bir parça saydığı anahtarın burukluğunu yaşıyordu. Anahtarı Osman'ın avucuna koydu. İşte anahtarın dedi. Bugün iyilik, hayır ve vefa günüdür. Bu anahtar dünya durdukça sizde duracak. Onu sizden çekip alan zalimdir. O bu anahtarı taşımaya ehildi. Osman dolu dolu olmuştu. Bu büyüklüğe ne diyeceğini, duygularını nasıl kelimelere dökeceğini bilemedi. Kelime-i şehadet getirerek sevincine sevinç kattı. Kabe'den semaya yükselen ilk ezan. Öğle vakti girmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bilal'e Kabe'nin damına çıkarak ezan okumasını emretti. Birkaç yıl önce kayaların altında inletilen, sokaklarda sürüklenen Bilal, şimdi Kabe'nin damındaydı. Güzel sesiyle okuduğu ezan Mekke'nin evlerinden ve yamaçlarından yankılanıyor, gönüller titretiyordu. Hala kalplerinden cahiliye bulaşıkları silinmemişler vardı. Said oğullarından biri, Allah Said'e ikramda bulunmuş, bu siyahiyi Kabe'nin üzerinde görmeden canını almış diyordu. Kureyş'in ileri gelenlerinden benzer sözler söyleyen başkaları da vardı. Çok geçmeden şuurlar canlanacak, gönüller yatışacak, imanın, insan gibi insan olmanın lezzetini onlar da tadacaktı. Namaz kılındı. Namazdan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Safa tepesine çıkarak uygun bir yere oturdu. Mekkeliler gelerek Allah Resulüne biat ediyorlardı. Önce erkekler biat etti. Allah ve Resulüne itaat edeceklerine, imkanları derecesinde İslam'ı korumak için gerektiğinde cihad edeceklerine dair ahit veriyorlardı.
Kadınların biatı ise farklıydı. Kadınların ne üzerine biat ettiklerini bize şu ayet haber verir. Ey Nebi! Mümine kadınlar Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamak, hırsızlık yapmamak, zina etmemek, çocuklarını öldürmemek, elleriyle ayakları arasında bir iftira uydurup aileye getirmemek, başkasından hamile kalıp bunu kocasına nispet etmemek, iyi ve hayırlı işlerde sana karşı gelmemek hususunda sana geldikleri zaman biatlarını kabul et ve onlardan mağfiret dile. Şüphesiz Allah çok bağışlayıcı, çok merhametlidir. Mümtehine altmış on iki. Biat edenler arasında Ebu Süfyan'ın hanımı Hind de vardı. İslam'a karşı yıllar süren kin ve düşmanlık bitmiş, o da biat ediyordu. Zina etmemeyi vurgulayan kısım gelince, "Ya Resulallah, hür bir kadın hiç zina eder mi?" dedi. O asil bir kadındı. Zina ise ayak takımının, düşüklerin, seviyesizlerin işiydi. Bunun için söz vermeyi bile yadırgamıştı. Söylediği söz, aldığı tavır günümüz için oldukça düşündürücüdür. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kan dökmeme emrine rağmen dokuz kişinin kanının helal olduğunu ilan ederek onları istisna etmişti. Bunların her biri zulmü, kini, nefreti ve adaveti dağları tutan insanlardı. Yıllardır İslam ve Müslümanlara yaptıklarının neredeyse sınırı yoktu. Her akıl sahibine ölümü hak edip etmedikleri sorulsa, hepsi hak ettiklerini söylerdi. Kendileri de bunun farkındaydı. Bunların içinde Ebu Cehil'in oğlu İkrime de vardı. Mekke